Tefsirlerden, hadislerden okuyup izah etmeye çalışıyorum. Bunlar bizim üzerimize yapışmıyor. Hayatımızda yeri yok. Niye? Çünkü biz bunların adamı değiliz. Evet dinlerken evet ha böyleymiş, ha öyle miymiş falan. Ancak burada kalır. Kapatırsınız, ben kapatırım, siz kapatın, dinleyen kapatır. Dönür, döner hayatına bildiğini yaşarız. Bildiğimizi yaşarız hala. Şeklimiz, şemalimiz, şahsiyetimiz değişmez. Hiç enterese olmayız. Bir film kadar, bir film aktrisinin üzerimizde bıraktığı kadar ya da bir futbolcunun üzerinde üzerimizde bıraktığı kadar bir etki maalesef İslam'ın üzerimize bırakmıyor. Anında silinip gidiyor. Rüya kadar bile bir etkisi yok. Ya bir kalk, ya yürüyüşün değişsin ya, duruşun değişsin, bakışın değişsin, sözün değişsin Müslüman. Bir aktris, bir futbolcu dinliyor, genç adam, fark etmez yaşı, gençler daha çok olduğu için veriyorum. Yürüyüşü değişiyor çocuk, onun gibi yürüyor, saçını onun gibi yapıyor. İslam hangimizde? Hangimizde İslam'ın eseri var? Hı? Hangimiz güzel bir ashab-ı kiramdan bir şey duyuyoruz, öğreniyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey duyuyoruz, öğreniyoruz da hemen hayatımızda niye rengi çıkmıyor, şekli çıkmıyor, görünmüyor? Niye ona bürünmüyoruz? Biz Müslümanız. Evet. Biz dünyada kendimize Müslüman deriz. Ama bakalım kayıtlarda, gerçekten sicillerde Müslüman mıyız?